Gazeteci Gürbüz Evren konuğum Ana Haber'de. Gürbüz Bey, hoş geldiniz Ana Haber'e.
Hoş buldum Fulya Hanım, teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler ve ekonomist Muhammet Bayram da bizlerle birlikte. Muhammed Bey, siz de hoş geldiniz.
İyi akşamlar, yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını şöyle hızlı hızlı değerlendirmek istiyorum. Gürbüz Bey, sizinle başlayalım. İsrail'in asıl planı işgal politikası vurgusunu yaptı Sayın Cumhurbaşkanı ve İsrail'in durmayacağını aslında en başta biz zaten söylemiştik dedi. Güvenlik Konseyi'nin İsrail'i durdurmak için daha neyi beklediğini de merak ediyoruz dedi ve barış gücünün bunu sadece izlediğini söyledi. Şimdi gelinen aşamayı ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu vurguları nasıl değerlendiriyorsunuz?
<clears throat> Buradan isterseniz yani diğer <clears throat> maddelere değinmeden doğrudan buradan başlayayım isterseniz.
Evet.
Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı çok uzunca bir süredir Gazze konusunda sadece Türkiye kamuoyunda değil, dünya kamuoyunda da önemli mesajlar vermeye çalışan, Türkiye'nin tavrını ortaya koyan bir tutum sergiliyordu. Ve İsrail'in politikalarının, stratejisinin sadece Gazze ile sınırlı kalmayacağını, çatışmayı bölgeye yayacağını ve giderek bu işi Türkiye sınırına dayatacağını da bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanı dile getirmişti. Burada bir kez daha son Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerlerine ve onların üstüne yapılan saldırıdan hareket ederek İsrail'in nasıl pervasızca davranabildiğini, sınır tanımadığını ama Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin hala da bunu durdurmak için neyi beklediği sorgulaması tabii ki çok anlamlıydı. Bir yerde o dünya beşten büyüktür ifadesinin çok uzunca bir süredir tekrarladığı bu ifadenin nasıl da burada anlamlı bir şekilde kendini gösterdiğini dile getirdi. Bir başka konu ise altını çizerek tekrarladı, daha önce söylemiş olduğunu burada da vurguladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin, Avrupa Birliği'nin, Batı'nın desteği olmasa, onların onayı olmasa İsrail bu kadar saldırgan, pervasız ve hadsiz davranamaz dedi. Yine burada belki de Gazze'ye yönelik Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı vurguya dikkat çekmek lazım. Çünkü Refah sınır kapısındaki o sorunlardan sonra İsrail'in Gazze'li sivil
Evet, oranın İsrail'in işgaliyle o kapının kapanmış olması Gazze'ye yapılacak yardımları engelliyor. Ona vurgu yaptı Sayın Cumhurbaşkanı.
Ona vurgu yaptı ve gönderilecek insani yardımların engellendiğini ve biliyoruz ki şu anda siviller orada açlığa, susuzluğa, ilaçsızlığa mahkum edilmiş vaziyetteler.
Kış da geliyor.
Kışın geldiğini de şey yaparak Türkiye'nin aslında bölgeye yardım göndermek istediği, Lübnan'daki çatışmalar sırasındaki tahliyeyi ve aynı şekilde Lübnan'a gönderilen yardımlara vurgu yaptı. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı bir kez daha Türkiye'nin hem Gazze'de hem Lübnan'da hem bölgede Çok önemli görevler üstlendiğini, üstlenmek istediğini vurguladı ve işin gelip bizim sınırlarımıza hem Suriye hem Irak sınırımızda bir takım operasyonlar yapılmasına yönelik İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'nin hedeflerine de dikkat çekmiş oldu. Buradan da iç cephenin güçlendirilmesinin neden gerekli olduğunu bir kez daha dile getirdi. İsterseniz diğer konulara da birazdan değinebilirim.
Evet, diğer konulara değinmeden Sayın Bayram'la ben devam etmek istiyorum.
Tabii.
Sayın Cumhurbaşkanı gıda güvenliği ile ilgili de pek çok denetimin yapıldığını söyledi. Bu anlamda sizin dikkatinizi çeken diğer başlıklar neler? Sizin değerlendirmelerinizle devam edelim.
Özellikle geçtiğimiz sene 1 milyon 300 bin kişiye ceza kesildiğini, bu yılda da 9 aylık kesimde, 10 aylık kesimde 900 binden fazla iş yerinin burada tespit edildiğini, incelendiğinden bahsetti. Tarım Bakanlığı özellikle fahiş fiyatla mücadele ve gıda güvenliği açısından önemli işler yapıyor. Son günlerde gündemine geldiği üzere büyük firmaların özellikle salçalarda boya kullandığını, yine baharatlarda boya kullandığını, etlerde aslında eser miktarda bile olsa ki tespitler bu şekilde bir domuz ürünü kullandığını burada tespit edildi ve halkı da bilgilendirmeye devam ediyor. Burada özellikle vatandaşın gıda güvenliği noktasında çok büyük hassasiyeti var. Bu hassasiyetle birlikte fahiş fiyatta mücadele aslında buradaki asıl amaç. Çünkü esnafın da denetimde olduğunu ve fiyatları bariz bir şekilde artıramayacağının burada öngörüsünü görüyoruz. Neden? Denetim oldukça buradaki esnaf da hem gıda güvenliği konusunda hem de fiyatlar konusunda, fahiş fiyatlar konusunda bir kendine çeki düzen veriyor diyebiliriz. Yine aynı şekilde sadece fahiş fiyatla mücadele değil, savunma sanayinde bahsetti. İsterseniz bahsedebiliriz ya da bir diğer konuda.
Evet, şöyle yapalım. Sayın Evren'le devam edelim. Daha sonra o bölüme de geçeceğiz. Sayın Evren, şimdi dedi ki Sayın Cumhurbaşkanı, birileri kardeşlik eksenini sabote etmek istiyor. Uzatılan elin kopartılmasına biz izin vermeyiz dedi. Ve sizin diğer dikkatinizi çeken başka hususlar da olduğunu söylediniz Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarında. Sürem dahilinde şöyle hızlı hızlı bir vurgu yapar mısınız?
Tabii.
Açalım o konuları.
Tabii hemen. Tabii hemen bir kere şu iç cepheyi tahkim etmek konusu çok önemli. Belli ki Türkiye'de bir süreç başlıyor. Çünkü bu süreç neden başlıyor? Sınırlarımızın dışından bize doğru yaklaşan ciddi bir tehlike var. Daha İsrail'in yaymış olduğu o çatışma ister istemez Türkiye'ye gelip bulaşacak ve İsrail'in Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte Türkiye'de hedefledikleri ama nasıl bir operasyon düşündüklerini üç aşağı beş yukarı hepimiz biliyoruz. Terör örgütlerini nasıl destekleyerek, silahlandırarak bize karşı karşımıza dikerek. Ama Sayın Cumhurbaşkanı burada iç cepheyi yumuşama ikliminden hareket ederek bir kez daha dile getirdi. Çünkü yumuşama iklimi aynı zamanda uzatılan elin bir şekilde sıkılması, aksi takdirde uzatılan eli koparırsanız yumuşama iklimine de zarar verirsiniz ve burada üstü kapalı olarak adını vermeden Cumhuriyet Halk Partisi eski Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'na da bir takım mesajlar gönderdi. Ekran ekran dolaşarak bu yumuşama iklimini bozmak için mümkün hiç de doğru olmayan bir takım ifadeler kullanarak Türkiye'deki siyasi ortamı gerilmesinin doğru olmadığını, çünkü o yumuşama ikliminin aslında Türkiye'nin şu anda ihtiyacı olan önümüzdeki süreçte de bir birlik ve bütünlük içerisinde olası tehlikelere karşı o görüntüyü sergileyebilmesi için önemli. Eğer bunu yapmazsanız siz Türkiye'ye yararlı işler yapmaz. Hani o ifadeleri kullanmak istemiyorum ama oradaki sıkıntıyı dile getirdi. Bir başka bana göre vurgu Sayın Cumhurbaşkanı'nın
Siyasette yumuşama iklimine de değindi.
evet, siyasi aktörler arasında bir yumuşama süreci var mı dedi. Eski aktörlere de yani Sayın Kılıçdaroğlu'na vurgu yaptı. Ama bana göre en önemlisi bugüne kadar dünden beri eleştiri konusu olan anayasanın ilk 4 maddesi konusundaki vurgusuydu.
Evet.
Orada dedi ki evet, yeni anayasa yapmaya ihtiyacımız var. Bütün aktörler, siyasi aktörler bir araya gelmeliyiz. Bu şeyi geri çevirmemelisiniz. Ama ilk 4 madde konusunda yapılan eleştiriler doğru değil. Algı operasyonuna varan eleştiriler bunlar. Biz ilk 4 madde konusunda kesinlikle ve kesinlikle samimiyiz. Bunu dile getirmesi önemliydi. Bir başka konu ise belki o çok çok önemli. Türkiye açısından çok önemli. Oruç Reis'in, sondaj gemisi Oruç Reis'in Somali denizine gitmesi ve oradaki bazı parsellerde sondaj yapacak olması Türkiye açısından şu anlamda önemli. Biz Mavi Vatan'da yapıyorduk bunu ama ilk defa başka bir ülkenin şeylerinde, karasularında onlarla yapılan anlaşma sonucunda Türkiye'nin belki de savunma sanayindeki az önce verdiği örnekler vardı, rakamlar vardı ama ona bağlı olarak da sondaj gemimizin gidip bir başka ülke için böyle bir şey yapması ve Türkiye'nin buralarda da kendisine ekonomik işbirliğini sağlıyor olmasını dile getirmesi bence çok önemliydi.
Evet, Sayın Bayram, siz de aslında Sayın Cumhurbaşkanı'nın savunma sanayi ile alakalı sözlerine vurgu yapmak istemiştiniz. Savunma ihracatımız geçen yılın aynı dönemine kıyasla artış gösterdi dedi. Siz nasıl değerlendirirsiniz bu açıklamaları?
Savunma sanayimiz öyle bir noktaya geldi ki Fulya Hanım, 178 farklı ülkeye ihracat yapar o hale geldik. Öyle bir hale geldi ki Rus-Ukrayna savaşında Ukrayna destek için Polonya, Estonya ve bazı Avrupa Birliği ülkeleri kendi aralarında para toplayıp bu İHA ve SİHA'ları almak için, Ukrayna'ya yardım etmek için para gönderdiler. Hatta ve hatta Ukrayna'da yeni doğan çocuklara Bayraktar ismi verilmeye başlandı. Yani sadece bu savunma sanayindeki başarı sadece bir firmaya da özgülenmemeli. Birçok farklı firmamız ve birçok farklı ileri teknolojik firmamız var. Burada Sayın Cumhurbaşkanı da buna önem atfederek Türkiye'nin özellikle Türkiye Cumhuriyetlerdeki kardeşlik bağlarını da dile getirerek savunma sanayinin gelmiş olduğu noktaya bağladı. Bakın sadece savunma sanayindeki başarı yerli milli İHA ve SİHA'mızı üretmek değil. Buradaki teknolojiyle beraber farklı teknoloji doğması. Bakın hiç uydu göndermeyi düşünemezdik. Yine aynı şekilde yerli milli helikopter yapamazdık. Bu aslında teknolojiler başka teknolojiye gebe. O yüzden 21. yüzyılı Türkiye yüzyılı haline getirmek için bu ileri teknoloji trenini kaçırmamak lazım. Zamanında nasıl savunma bu sanayi devrimini kaçırdıysak, zamanında nasıl araba yapmayı kaçırdıysak şu anda Türkiye'de elektrikli araçlar üretiliyor, hibrit araçlar üretiliyor. Aslında bunun önemi burada. Son günlerde biliyorsunuz bir torba yasa söz konusu. Bu torba yasada 100 bin lira kredi kart limiti olan kişilerin 750 TL gibi bir savunma sanayi destek fonuna para aktarılması söz konusu. Ancak Sayın Cumhurbaşkanı ifadesinde bir kelime çok dikkatimi çekti.
Evet, son bir dakikamın da içindeyim. Onu da söylemem gerekiyor Sayın Bayram.
Lejyonerler ifadesinde bulunmuştu. Bu lejyoner aslında sadece siyasette değil, ekonomik çevrelerde de var, ekonomistler çevresinde de var. Yani her ne zaman böyle bir durum söz konusu olduğunda turnusol kağıdı gibi burada hemen eleştirmeye yönelik bir durum söz konusu. Ancak burada savunma sanayi yapılacak bütün katkılar bizim gönülden vereceğimiz katkılardır. Bu şu anda bu kredi kartı düzenlemesi meclisten geçmedi ve vatandaşlarımıza acele ederek kredi kartını iptal ettirmemelidir.
Teşekkür ediyorum. Peki, Sayın Gürbüz Evren ve Sayın Muhammet Bayram, Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmalarını değerlendirdik efendim.